Evet, selamünaleyküm değerli arıcı arkadaşlar, değerli dostlar. İnsan ve Doğa kanalına hoş geldiniz. Değerli dostlar, malum havalar 1-2 haftadan bu yana bayağı bir soğuk ve yağışlı geçti. Dolayısıyla dışarıda polen var ama arımız tabii gidip bunu alamıyor. Bu da tabii arının yavru atmasına etken. Polen gelmediği sürece yavru da kesiliyor. Bu zamanlara işte müdahale etmek anlamında yani arılarımızda mevcut var ama maalesef mevcuduna göre yavru koymuyor. Biz de bu zamanlar için aldığımız yaş polenimiz var. Bu yaş polenimizi inşallah şimdi küçük birebir oranında, yani az su ile az da bal ile karıştırıp, yani çok hafif ıslatarak bir pasta haline getirip arılarımıza bugün vereceğiz inşallah. Bugün onu sizinle paylaşmak istedim. Bunu hep beraber yapalım. Hep beraber inşallah kovanlara da koyarız. Şimdi videomuza geçelim. Evet, bu değerli arkadaşlar daha evvelden buzdolabında, buzlukta beklettiğimiz polenimiz, yaş polenimiz. Bunu az bir şeyle, bal ve su karışımıyla nemlendirerek güzel bir ıslak değil kuru bir kıvam, yani pasta gibi bir kıvam yakalayıp arılarımızın üzerine inşallah koyacağız. Buna bu şekilde nemlendirerek fazla ıslatmayacağız. Yani gevşek, polenin kendisini gevşetmesini sağlayacağız. Bu şekilde arılarımızın üzerine koyacağız. Arılarımız bunu bu şekilde tüketecek. İnşallah yavruya, ana arının yavruya girmesine de sebep olur. Değerli dostlar, imkanı olanların bu şekilde yapmasını tavsiye ederim.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Köfte gibi arıların üzerine koyacağız. Evet sevgili dostlar, şimdi bunu inşallah kovanlarımıza koyacağız. Bakalım arımız ne tepki verecek. Evet, arılarıma vermek için aşağıya indirdim ama arılar daha şimdiden görüyorsunuz değerli dostlar, başladılar. Hemen şerbet gibi gelip buldular onu. Neyse, şimdi inşallah kovanlarımızı açıp kovanlarımıza verelim. Bakın nasıl ayağına topladı hemen. Görüyorsunuz. Hemen başladı oradaki ince polenleri. Bu çok etkili bir yöntem arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim inşallah. Evet değerli dostlar. Şimdi kovanlarımıza vereceğiz. Yani kovanlarımız gerçekten bu sıra polene çıkamadı. En azından bir takviye olur. Böyle birer tane koysak yeterlidir arkadaşlar. Evet, bu da başka bir diğer kovanımız. Evet. Maşallah. Buna da hemen verelim.
Evet. Evet, Bismillahirrahmanirrahim açıyoruz maşallah. Bu arımız da çok güzel. Bunlar bala çalıştıracağımız arılarımız inşallah. Evet, bu da başka bir diğer kovanımız yine. Evet, buna kek vermiştik ama kekin yeri ayrı. Evet, bu da bu başka diğer bir kovanımız. Bu zayıf olan bir kovanımız. Buna çok vermeyeceğim. Tüketebileceği kadar. Evet, bu da başka bir diğer kovanımız.
Bu da iki çıtalı bir arımız. Buna da bir tane verelim burada. Veya şuraya koyalım onu. Evet dostlar, bu da bir başka diğer kovanımız. Bismillahirrahmanirrahim. Buna da veriyoruz arkadaşlar. Bismillah, her hayrın başı. Ama biraz bugün serin, soğuk. Dolayısıyla dikkat etmek lazım. Evet değerli dostlar, polen kekimizi yaptık ve arımıza da bunu ikram ettik. Polen arı için çok değerli, çok kıymetli, hele de bu zamanda. Biz de daha evvelden işte söylediğim gibi daha evvelden almış olduğumuz yaş polenlerimizi bu şekilde karışım yaparak, bal ve su ile karışım yaparak arılarımıza ikram ettik. İnşallah hayırlısı olur. Sizler için de inşallah bilgilendirici bir uygulama olmuştur. Dolayısıyla kayıpsız ve bereketli bir sezon diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.